Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şöyle bugün arkadaşlar sizlerle e, yemek yapacağız. Ay çok yoruldum. Bugün pazara gittim geldim. Yemeğimizde misafirimiz var arkadaşlar. Onun için yemeğimiz şöyle şu tepsime alayım. O yoğurt yoğurdun şeyi ağzını kapat dedim bundan arkadaşlar. Yine de bir çalkalayayım her ihtimale karşı. Patatesimi soydum, soğanımı soydum. Etimi buzluydu arkadaşlar. Şu dondurulmuş et aldıydım. Onu şey yaptım, suya ısladım. Ee, buzu çözüldü arkadaşlar. Şöyle. Şimdi patatesimi doğrayacağım. Soğanları zaten tüm tüm atacağım içine. En son atacağım soğanları. Patatesleri doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle dörde bölüyorum arkadaşlar. Sizlerde neler var neler yok, ne yapıyorsunuz ne ediyorsunuz can dostlarım. Değerli takipçilerim, kardeşlerim, bacılarım. Vallahi ben bugün çok yoruldum. Bugün pazara gittim geldim. Ondan sonra Mustafa'nın bir işi varmış. Onu gittik hallettik geldik. Öyle bir yoruldum arkadaşlar. Patatesleri soydum hemen acele acele. Bunu şey yaptım, ne onun adı? Soğanı soydum derken yoruldum, kımıldar halim kalmadı. Evi toparla. Zaten pazara gidip gelmek insanı bir yoruyor. Hava bugün bulutlu arkadaşlar. Burada esinti de var hafifte. Serin. Bugün serin yani. Dün güneş vardı, sıcaktı ama. Dün öyle fazla da güneş yoktu ama yine de güneşliydi yani hava. Ama bugün, ondan önceki gün yine aynıydı. Bugün hava bulutlu burada. Esinti de var. Şöyle. Patateslerimi doğrayayım arkadaşlar. Patates tavası yapacağım. Eltim o günü Yusuf çorbası verdi. Yani mantı salçalısını yapıyor biz. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Ee, kimisi krema mı işte yoğurtlu mortlu şey yapıyorlar yapıyorlar. O farklı. Ee, ben Yusuf çorbası yapacağım. Dedim böyle böyle dedim. O da dedi ki ne, bende bir paket var dedi. Sana vereyim dedi. Yap dedi. Misafirlerine dedi. Dedi daha sonra yine tekrar dökeriz dedi. Tamam dedim. O gün dökmüş. Şöyle bükülenler var ya ondan. Dökmüş o günü. İki gün üst üstüne dökmüş. Ee, birini pişirmişler mi ne yapmışlar herhalde. Dolaba koymuş işte. Onda onu pişireceğim arkadaşlar. Hep böyle bu şeylerin içi de hep çürük ya. Patateslerin. Ben soyarken de kalın soydum diyorlar. Aslında kalın soymuyorum ama size göre öyle geliyor. Patatesleri doğradım arkadaşlar. Hep içinde karalık maralık var. Doğradım. Şimdi tavuklarımı alayım. Güzelce şöyle atayım. İçine buzu çözülmüş bayağı.
Onu şey yapacağım arkadaşlar. Pirinç pilav pişireceğim. Yanına da salata. Ay bugünkü pazar çok pahalıydı. Anam gördüm de dudaklarım uçukladı. Bir baktım arkadaşlar. Ee, maydanoz dört lira. Nane o da ona kadar bilmiyorum vallahi nane. Ondan sonra e, yeşil soğan vardı işte şey vardı. Onlardan zaten ben Hacı abiden alıyorum. Ee, mecbur yeşilliği alıyoruz, seviyoruz diye süteresi aldım ben. Sonrasında bakın başka ne aldık? Ee, biber alamadım. Yani biber almadım daha doğrusu. Biber e, otuz beş lira vardı, yirmi beş lira vardı. Taze fasulyeye baktım kırk lira. Onun için e, başka ne aldım? Patlıcan da yine aynı pahalıydı. Patlıcan almadım. Kabak sekiz liraydı. Kabak aldım arkadaşlar. Mustafa kabağın dolmasını seviyor. Dolmalık aldım ben. Biraz da doğramalık aldım pişirmek için. Yoğurtlusu güzel oluyor diye. Şuradan baharatlarımızı da alalım. Şöyle. Kimyon, karabiber de atayım. Çok pahalıydı. Bu Ramazanlıktan dolayı mı böyle, yoksa bizim insanlarımız zaten fırsatçı da. Başka bir şeyden dolayı mı böyle bilmiyorum ama ne, ne bu, bu pahalılık? Vallahi ben akıl erdiremedim. Bacılarım, kardeşlerim. Çok pahalı her şey. Oy. Şimdi çok koydunuz diyeceksiniz. Çok koymadım aslında. Zaten anca yetiyor. Ben elimin ayarı öyle. Şu domates salçasını da koyayım. Domates salçası güzel oluyor. İyi dışarıda esinti var. İlk önce aslında bu domates salçasını şöyle bir şeyde ıslayayım da öyle koyayım.
Vallahi arkadaşlar söhür videosu da istiyorsunuz da inanın geçen sene uyumuyordum. Hani ayaktaydım. Ama bu sene biraz e, söhür geç mi oluyor ne oluyorsa uyku bastırıyor. Sersemliyorum ama elimden geldiği kadar da yine sizlerle çekmeye çalışacağım inşallah. Yine de bir şeyler yapmaya çalışacağım. Söhür videosunu istiyorsunuz ama aslında çocukların kanalına atsam iyi olur. Yani en azından aktif olurdu. Zaten yaz geldi, izlemeler düşüyor. Para da düşüyor izleme düşünce. Onun için vergi mergi hak getiri. Derili tarafın altına getireyim de bari derisini yemiyor ya. Onlar da yemiyorlar herhalde bildiğim kadarıyla. Derisini sevmiyor biz. Yemiyor. Bana da yasak zaten. Derisi merisi. Misafir berekettir arkadaşlar. Hele de Ramazanlıkta daha ben misafir ben misafir ağırlamayı seviyorum. Keşke imkanım olsa da her gün misafir gelse evime. Ama bu virüs benim kanal açma virüs de benim kanal açmamı bekledi herhalde. Virüsten dolayı arkadaşlar kimse kimseye gitmiyor. İnanın mesela kirvemiz vardı, onlar geleceklerdi. Onlar da dün dedi biz iptal ettirdik dedi. İptal ettik yemeğe dedi. Sen bizi çağıracaktın ya dedi. Ben de he dedim. Dedi ki ne biz iptal ettik dedi. Gelmiyor dedi. Niye dedim? Ya dedi çocuklar dedi tam dedi iyice korkar oldu dedi. Çünkü hem Leyla ablanın abisi işte hem ablası öldü. Hem babası öldü. Dedi daha çocuklar da dedi kendini toparlayamadı dedi. Onun için dedi iyice dedi şu kendimizi bir toparlayak da dedi ondan sonra dedi. Ben de tamam hadi abi dedim artık dedim ne zaman müsait olursanız dedim. O zaman yani zorlamak istemedim. Dediği gibi adam kendini toparlayamadılar daha. Onlar da korkuyorlar yani iyice. Onun için dedi erteli yok dedi. Ben de tamam dedim, üstelemedim. Eşim de dedi tamam dedi, üsteleme dedi. Onlar biraz kendini iyice toparlasın ondan sonra dedi. Onlar da videolarımızı izliyorlar. Yenge ara sıra yorum yapıyor. Bazen yapamıyor. Yoğun oluyor herhalde. Yoruluyor kadın, ne yapsın? Tek başına her şeye kendi koşturuyor. Bir tane kız var evde. Hadi abi. Kendi. İşte üç kişiler evde. Eskiden babası vardı. Babası yine şey yapıyordu. Sahurda diyor babamın yerini çok aradım diyor. Hani e, köşede oturuyordu adam. Yaşlıydı ama orucunu hiç yemiyordu.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz böyle hazır. Patateslerimi de üstüne koyacağım. Patatesleri avcarla, yani avcarın içine karıştırmadım arkadaşlar. Böyle daha güzel oluyormuş. Biri bana öyle söyledi. Ben normalde karıştırıyordum ama bu sefer karıştırmayayım dedim. Aman her şeye de e, herkesin dediğini de yapıyorum ha. Bir şeyden de geri kalmıyorum. Anca ortalığı toparladık. Havluya dedi, Abdullah'a dedim havluyu süpür oğlum dedim sen dedim. Tavşanlar mavşanlar yemeğinden dolayı bayağı şey oluyor. Dağılıyor ister istemez havuçtu şeydi. Bugün onları hususi kırık salatalık. Selahattin abi var benim pazarda alışveriş yaptığım abi. Ona dedim baktım kırık salatalıkları ayırmış böyle kenara. Ne kadar dedim. Şöyle vardı. Dedi beş lira ver yeter dedi. Vallahi tavşanları aldım, yesinler hayvanlar. Bari öyle şeyleri seviyorlar zaten yemeği. Hı. Arkadaşlar patates tavam benim böyle bu şekilde oldu. Ben şimdi bunu götüreyim. Fırına vereyim. Ondan sonra bu fırında pişsin, tamam mı? Şöyle aralara biraz bastıralım. Üstüne tepsi örtüyorlar ya. Yapışmasın şey, soğan falan. Bunu götüreyim fırına pişireyim arkadaşlar. Ben suyu da iyi zaten. Ondan sonrasında Yusuf çorbası pişireceğim. Ee, pilav pişireceğim. Onları da sizlerle beraber paylaşırız inşallah. Evet arkadaşlar, tavamız pişti. Şöyle bir göstereyim ilk önce. Tavamız karşıda pişti arkadaşlar. Tavamızı erken götürdüm. Ee, Mehmet abi dedi ki, yani Mustafa'nın ustası dedi ki erken getir dedi. Akşamüstü dedi lahmacun çok olduğu için dedi. Ee, şey e, ocağın içi dedi dolu oluyor dedi. Yer kalmıyor dedi. O gün ben de gördüm. Birkaç kişiyi geri çevirdiler. Çünkü ocağın içi dolu diye. O saatte hem ekmek çıkartma gerekiyor hem e, şey gerekiyor. Ne onun adı? E, börek pişiriyorlar. E, şey pişiriyorlar. Onun için arkadaşlar ocağın içinde yer kalmadı. Kalmıyor yani. Şu nohutu Yusuf çorbasının içine koyacağım şu tabakları. Evet, tavamız burada pişti arkadaşlar. Tavamız valla çok güzel olmuş. Çok güzel pişirmişler. Eline sağlık. Soğanları bilerek üstüne koydum ki ne? Soğanların çünkü üstü ister istemez yanıyor arkadaşlar. Ocağa yakın olduğu için. Ağzını kapattım. İftara şöyle beş on dakika kalasıya da ne yapacağız? Güzelce ocağı hemen tüpün üstüne koyacağım, ısıtacağım. Ve servise hazır olacak arkadaşlar. Sarımsağımı rendeledim arkadaşlar. Bir baş sarımsak rendeledim. Şöyle yağını koyayım. Suyunu da koydum ocağa, şimdi o kaynasın orada.
Şöyle. Şu aslında benim domates sosu vardı da. Bir bakayım arkadaşlar, domates sosunu hemen alayım geleyim varsa. Rümeysa, hadi sen tavası. Bir şişe varmış arkadaşlar. Şöyle şerbet şişesi vardı, onun içine yaptıydım ben. Aslında şöyle, bunu niye buna yaptım derseniz, e, şerbet şişesini arkadaşlar, şişe şey normal kavanozlarımız bittiydi. Kalmadı yani. Şeyde sosta daha vardı. Onun için ben de şerbet şişesinin içine koyayım dedim, araya gitmesin dedim. Şöyle alayım, biraz lazım olacak çünkü. Su telesi vardı arkadaşlar, onu ısladım. Of, bismillah. Su telesini ısladım. Dedim şeyi de ne anladı, salatayı da Rümeysa yapar. Bugün pazara gittim geldim. Pazara gidip geldikten sonra A yüz bire gittim. İndirim varmış. Da indirim kalmamış arkadaşlar. Aa, ben salçayı nereye koydum? Biraz domates salçası koyacağım. Çünkü domates sosu da koyacağım. Sarımsak da mübarek hemen kavruluveriyor. Soğan gibi değil.
Biraz da biber salçası koyalım. Biraz da pirinç pilavı pişireceğim yanına. Oradan sertlerinden seç kızım, domatesli falan. Salatalığı da. Şu arkadakiler, şu küçük domateslere bak, onlar sert olabilir. Onlar sertlerinden al. Azıcık da kimyonla karabiber atmak istiyorum arkadaşlar. Kokusu güzel olsun diye. Hem lezzet versin diye. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Aslında sarımsaklı köfte yapacağım. Böyle soslu, üstüne bir içine biraz da eşki. Oh, yeme de yanında yap. Tam Rümeysa'nın istediği.
Ne?
Sarımsaklı köfte.
Ha.
Anne,
Ha.
sen Nurten yenge gelmiş ya zaten sana.
Ha?
Nurten yenge.
Ha, Ramazanlık geldi kızım, yapamadık. Kız azıcık bir nane vardı. Nane herhalde şeysine baktım herhalde. Kız bak şey dedim ki ne, naneye gönder dedim, kalın göndermiyor. Bismillah. Hı. Hı. Her yere sıçrıyor şu sosu yaparken var ya. Ocağın her yeri batıyor.
Anne hatırlıyorum bir kere sana tik olduydu. Ocağa bir şey damladım hemen siliyordun.
He, o bir ara öyle olduydu. Bir ara arkadaşlar bende tik olduydu. Ocağa bir şey damlasa siliyordum.
Hemen anında.
Hemen anında. Hiç geciktirme yok. Oy, elim yanacak şimdi. Hep baksana ha, salçalar hep damladı işte. Ha, sıçradı ister istemez. Of. Şimdi Yusuf çorbasını çıkartayım. O da böyle yapmış arkadaşlar. Poşetlemiş, dolaba koymuş. Bunu gönderdi bana. Dedi bunu pişir misafirine dedi, iyi olur dedi.
Şöyle şunu tutuyorum. Nane vardı, nereye gitti acaba? Nerede mi? Burada da yok. Şöyle bir avuç şeyin, bir avuç kadar değil, bir yemek kaşığı kadar şeyin içinde vardı. Poşetin içinde vardı. Canlarım, bakın yemeğimiz böyle.
Teravih alalım.
Teravih çok güzel.
Nereye gidiyorsun? Hangi camiye gidiyorsun?
Tamam şimdi aşağı gidiyoruz ya.
Aşağı nereye?
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyorsun? Nereye? Bundan önce nereye gidiyordun?
Aşağı gidiyorum.
Hayır ya, bizim camiyi soruyor ya.
Allahümme salli ala
Tamam işte bizim camiye gidiyorum işte.
Baba bizim cami burada mı?
Ya neyse bu tarafta ya. Neyse ben hep bu tarafa gösteriyorum ya.
Ya sen kafayı yedin ya.
Adamın kafası dönmüş.
Ya e?
Yani Elazığlı oldum ben o. Burada bu sana cami bu tarafta.
Ya e? Ya tamam ben ne bileyim valla ben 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 hep buraya ben evime göre ben böyle biliyorum yani.
Ben de bakın cami diyorum.
Ya bugün gönlünü şaşırmış bir şey oruçtan,
Adam
Yok her zaman öyle yapıyorum.
Yok bugün her
oruçtan dolayı.
Ben hep böyle
oruçtan
zaman böyle aha orada diyor,
böyle.
dolayı şey.
kıble orada, kıble bu taraf, kıble bu tarafta diyor.
Şimdi kendini evde, evde hissediyor herhalde.
Hacı kıble tarafta. Hacı kıble tarafta kıble.
E niye sizin evde kıble ya farklı yerde mi?
Valla
Burada bu tarafta değil mi?
Dur. Kıble tarafta kıble.
ya ben eve
Yok ya. O un,
Aynı yok kıble tarafta.
ben eve tam buraya giriş yaptım doğru yanlış.
bazen unutabiliyor da ondan.
Kuzey burası kuzey oluyor da ben hep böyle ev böyle oluştuğundan dolayı kendimi hep
Sen çek kızım.
Tam kıble tarafta şu anda.
kendim böyle diyorum. Ha bu tarafta.
Bitti. Herkes bak hep böyle bak sen de böyle yani ha. Belki e, bir sağ sol sapma bir olabilir yani normalde direkt yani.
Bak kırk elli gün sonra kırk elli yıl sonra bize gelirsiniz ha. yedi kişi.
kırk elli yıl sonra.
He.
Yaşarsak geliriz.
Ölmezsek.
kırk elli yıl sonra kırk elli yıl sonra sizi bekleyelim yani.
Sen de ölmezsen.
Bu, bu, bu hafta değil, önümüzdeki hafta.
İsmail çağırsa gelirim.
Bu hafta değil yani.
Sen beni çağırmadın, ben darıldım ya.
Çünkü niye?
Halit abi ya.
Ben bir prensibim var. Böyle hemen ezan şey oldum daha altıncı günü hemen ne davet ettin?
O, o bak geldi. Neyse.
Hele bir on gün geç, hele bir on beş gün
Neyse yıldızımız barışır ya.
Yok ya anlaşamak.
geçsin.
Değil mi Can?
Hemen davet ettin yani.
Ha, oğlan buyurun çökün.
Ezan okudum.
Hemen nedir davet et?
Bismillah.
Yemek kaçtı mı yani?
Hadi.
Hemen acele acele yani.
Arkadaşlar pilav kaldı. Pilav da getireceğim şimdi.
Hadi getir.
Dinlensin, suyunu çeksin ondan sonra.
Ha. Bismillah. Niye getirdin böyle? Ekmek hani?
Şu e, Abdullah getirecek şimdi.
Yengem sana zaman kaşık versen bir zahmet.
Abdullah şey... Sen al şunu.
Auzubillah.
Oğlum otursana sen niye oturmuyorsun tövbe estağfurullah.
Gelsene lan, ne bekliyorsun?
Geç
Gel gel
Gel otur şuraya.
yandan karşısına.
buraya gel oğlum, sen bu tarafa gel.
Bu Semra, bu oğlana fazlaysa pöl soğusun istersen.
Öyle mi? Bunlara bir tabak ver yeter.
İkisi beraber yiyebilir.
Bir tabak ver. Birini al.
O zaman şunu alın. Şu büyük karıştırın, su olsun.
Birini al. Al. Yo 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 o yeter.
Yere yani.
O, o bir tanesinin küçüğü yeter yo.
Hı.
Acım var. Ama yani hurma olmasa zeytin yani. Allah Allah Allah.
Ha gel Musa ver. Otur buyur.
Ben video çekiyorum şu an.
Haydi buyurun. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi başlayın başla. Limon sıkarsanız.
Semra onu tencereye kaldırayım da şunu.
Kardeşine bir tabak verseydin Yusuf Sami.
Burada tabak vardı.
Tamam dur.
Yusuf suyu versene onları içinde.
Artı.
Dedim oğlum Emre ben o, o ben onun abisiyim.
Bekle anne.
Bak bu al.
Yok ben onun dedesiyim. Abi kabul etmiyor.
De <laughs> Dede mi?
Evet.
O kadar yaşlandım al İsmail.
altmış üç yaşındayım ha. Küçük müyüm?
Kaç?
altmış üç.
Ya Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Bak
Sen de var ya Celal abi.
Nerede
Her şeye maydanozsun ya.
Yemeği üfürmeyin ha.
Kemal Sunal'ın dediği gibi.
Kızım senin bidon bitmedi mi ya? altı ay oldu ya.
kardeş ağzımız yandı yani.
Ha, bu tarafta.
Ne diyor acı yapmış?
Maaş yaptı ha yengen <laughs> İsmail.
Babam diyor yemeği üflemeyin.
Ele ver ya bu kadar koydunuz bana ya. Üf, vay anam oğlum.
Nasılmış hani üflemeyecekti?
He gitmişsen hani. <laughs> Hani bilemem niye.
Hani üflemeyecekti?
Üfürmek günahmış ha.
Ağzımız yandı. Cevap eden ağzımızı attık ama.
Ama üfürmeyecek çok günahmış. Üfürmeyecek, üfüremeyecek.
O parmağını üfledi.
Gel yeğenim gel. Aslanım yeğenim benim gel. Ulan arkadaş anlar.
Ya mantı çağırmadın mı?
Hatice abla.
Anne.
Sen abi fırında çalışıp bir de git parasından ekmek alıyor.
Artık çok olmuş ekmek yemez gel.
Yok.
Ha?
Yok, ekmek kalmadı ya.
Şimdi bu çocukları ayrı ayrı mı koyayım, beraber mi koyayım Semra?
E, onlara beraber koyun.
Beraber yerler onlar. Bir tane koysan yeter.
Beraber koy onlara.
Daha yanıma gelecek mi baba?
Bir tane koy onlara.
Bunlar tek zaten.
Yok o da dursun orada yiyebilir.
Ya orada ye hadi. Onda çek sofrayı.
Kötü haberim var sana.
Ne oldu?
Sana söylerim.
Ha, tabağı çek baba. Ha.
Hadi sen bunu, bunu, bunu ber, ber, berber et hadi.
Et yiyorlar mı Semra?
İncesini ver.
Ya az koy, fazla şey yapmasınlar.
Hepsi aynı.
Araya vermesinler hiçbir şey.
E karı. Ben bunu bu çok acı
Evet.
Al bakalım.
yapmış. Yiyebiliyorum.
Ben
Al.
Al al yarı yarı bölüşelim.
Şöyle aranıza.
Tamam.
Heh.
Al Yusuf sen. Dahaya verme ekmek.
Yani oğlun gelmedi bayan.
Büyük, büyük oğlumuz nerede?
gelecek.
Büyük oğlumuz daha işte gelmedi.
Fırında.
Yeter. Ha, tamam. Şurasını da istiyorsun.
Şunu Rümeysa'ya.
Geç mi bırakıyor Halit abi?
Normalde öyle.
Hmm.
Yani sekize doğru geliyor ya.
Gelir birazdan.
Para mara topluyorlar ya.
Ya su susuyor biraz, onun için su önemli diyor benim için diyor.
Bir para topluyor ya.
Su içtim mi karnım doyuyor. Al sen de bu da senin bacım.
Ekmek veriyor. E, para nerede kalacak?
Doğru.
Ya.
İşler iyi ama değil mi?
Sıcakmış annem. Biraz soğusun.
Bura mı?
Hı?
Bura iyi mi?
Tamam. Biraz soğusun annem.
Bura şey mi? İyi mi?
<laughs>
Abdullah gel yemeğini ye.
Ya oğlum sen öyle kabul et ha. Bak kızacağım sana ha.
Yemeğini ye.
Camiyi buraya gösteriyor, fırını buraya gösteriyor.
Ya onun şeyine karışmayın. O biraz şey yapmış yani.
Yenge anlamadı. Camiyi buraya gösteriyor, fırını da bu tarafa gösteriyor.
Evet.
<laughs> Fırın da aynı yerde aslında.
Ne tarafı gösteriyor?
O olabilir.
Fırını bu tarafa gösteriyor.
Bugün o biraz fazla sinirlenmişti ondan.
O an nevri dönmüş şimdi.
He he.
Yok normalde de ben, ben unuturum ya normalde. Ben hep böyle evet taraf ben bile biliyorum yani.
Hı.
Hadi kızım gel ya.
Hadi gel, gel otur oğlum gel.
Hani herkesin tabağı tamam mı?
Evet tamam.
Tamam.
Bak
Hı.
Bu da senin.
şu tabak orada mı?
Sen yersin.
Abdullah'ın bir ayırdın mı? Abdullah'ın o mu?
Aa, Abdullah'ın bu.
Bir tanesi ha.
O Hatice abla şu senin. Kızla beraber yiyeceksin ya.
Ben o
Melek sen yanıma gel ben.
yok
Oo.
Onu sen al.
Otur, kapat, otur, kapat.
Salatamız kalmış. Ha, varmış salatamız gel. Annem ona ben yedirmedim annesi.
Hadi oturacağım hocam.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
Otur.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.